Firdevs, numaradan hasta yatağına düşsem, e, Mazhar'a da benim ölmek üzere olduğumu söylesek.
Ee?
E, sonra da son arzum olarak evlenmesini istesem ha?
Aa, onu yaptık.
Ah! Reyhan'ın Mazhar'dan hamile kaldığını söylesek, sonra da evlenmesini sağlamak için sahte polis getirsek. Korkup evlenmez mi acaba?
Ay anne, sen de erken bunama başladı galiba. Bu söylediğini geçen hafta yaptık ya.
Aman! Peki Mazhar'ı evlendirmek için başka ne yapabiliriz? Şu demokrasilerde tükenmeyen çarelerden birini daha bulsak ya.
Aslında hiç üstüne gitmesek daha iyi olur anne. Belki de biz böyle davrandığımız için evlenmiyordur.
Gel de Ruşen amcanın oğlu Sedat'a gıpta etme şimdi. Çocuk evlenme yaşı geldiğinde vatani görevini yapar gibi medeni görevini yaptı ve gitti paşalar gibi evlendi.
Aslında gelsen benim dediğimi yapalım anne.
Neymiş senin dediğin bakayım?
Önce ben evleneyim, abim belki benim evlenmeme gıpta eder ve evlenir.
Sus bakayım sen, edepsiz.
Nedenmiş anne? Herkesin bir makarnası var, benimse bir kocam bile yok.
Hey, dırdır etme başımda. Su küçüğün, nikah büyüğün. Abin evlenmeden sana nişanlanmak bile yasak. Mazhar için yeni bir şeyler bulmalıyız. Yani böyle bir şey bulmalıyız ki Mazhar yok mu beni evlendiren diye bas bas bağırmalı. Ama ne? Heh, yok yok yok, aklıma hiçbir numara gelmiyor.
Benim de düşündüklerimizin hepsini zaten daha önce yapmışız.
Torun sevgisini bana haram edecek bu çocuk. İnadına mı evlenmiyor nedir? Git şu kapıya bak. Yani şeytan diyor ki git bir hayır kurumuna, evlatlık yerine torunluk al. Öyle mi yapsam acaba nedir bilmiyorum ki.
Merhaba.
Ah, hoş geldin Reyhancığım.
Hoş buldum ve size alasma aldık demeye geldim.
Allah'a ısmarladık mı? Niye o?
Nereye gidiyorsun bakayım kız?
Yoksa gelin alıp gidiyor musun Reyhancığım?
Ay yok canım, nerede o günler? <laughs> Ama artık buralardan gideceğim.
Aa, niye şekerim?
E Mazhar Bey yüzünden benim ona olan aşkıma bir türlü net bir cevap vermedi. Ben de nikah masalarında terk edilmekten bıktım artık.
Doğru tabii. Bizim de hevesimizi kursağımızda bıraktı. Yaramaz hayta.
E son aylarda bildiğim tek şey nikah masalarından evlenemeden kalkmak oldu. E benim de bir tane gururum var.
E peki nereye gidiyorsun şimdi?
Yabancı bir ülkeye bebek bakıcılığı için başvurdum. Dadılık yani. Bütün belgelerim tamam. Gelirimi bile belgeledim.
Hmm, demek yurt dışına çıkacaksın ha?
Evet, birinci tercihim İngiltere.
Bakalım onlar seni tercih ediyorlar mı?
Eğer puanım yeterse kazanırım. Hem dadılık yapacağım hem de İngilizce öğreneceğim. Nasıl? İyi fikir değil mi? Bir taşla üç kuruş vuracağım.
Mazhar'la evlenseydin şimdi evde bana torun verme uğraşı içinde olacaktın. Ah bu Mazhar, ah ah ah.
Maaş da veriyorlar üstelik. Hem dil öğreneceğim hem de üste para alacağım. Düşünsenize. Ayrıca yanlarında kalacağım, ailenin de yanında kalacağım.
Zaten genelde öyle olur Reyhancığım. Yanlarında kalamayacağın insanların yanlarında kalamamış olursun. Dolayısıyla biraz önce söylediğin cümleyi tekrar bir gözden geçir istersen.
Ha?
<laughs> Anlamadım ama mutlaka sen doğru söylemişsindir. Ha bir de bu işin en önemli avantajı sınırsız yiyecek içecek de onlardan. Ekmek elden su şişeden. <laughs>
Oh ne güzel.
Ay inşallah gidebilirim. İngiltere'ye gider gitmez Eyfel Kulesi'ne çıkacağım.
Bana bak, bu senin müracaat ettiğin şirket aynı şekilde yabancılar için de böyle bir hizmet veriyor mu?
Nasıl bir hizmet?
Canım sana yaptıkları gibi işte.
Üy, bana bir şey mi yaptılar?
Hay Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Yani diyorum ki kızım, yabancılar da buraya gelip başkalarının yanında kalabiliyorlar mı?
Bilmem, kalabiliyorlar mı?
Ay anne ona sorma bana sor, ben biliyorum. Aynı şeyi yabancılar için de yapıyorlar ama başka yöntemler de var.
Nasıl yani?
Mesela bu şirkete gidip müracaat ediyorsun. Burada okuyan öğrencilerden birinin koruyucu veliliğini üstleniyorsun. Onlar da sana bir öğrenci veriyorlar.
Ya?
Ya ver bakayım şu şirketin kartını bana.
Tamam, buyurun.
Heh, tamam buldum. Ha ha hay, oldu bu iş. Hah, bak bunun adı Helena'ymış. E Müslüman yaptığımızda da adını Makbule koyarız artık ha?
Ah peki şu nasıl anne? Adı Helga, Alman. Buradaki üniversitelerin birinde de Türk tarihi eğitimi alıyormuş.
Hmm, eh, aslında hiç de fena değilmiş.
Tamam. Not alıyorum.
Türk tarihini araştırırken bizim soyumuzu sopumuzu da araştırır. Üçüncü Mahmut'la ilgili bilmediğimiz gerçekleri ortaya çıkartır.
Ama dur bakayım. Ay bunun gözleri biraz şehla gibi. Hem Almanlar kaba saba oldukları için bize gelmez anne.
Evet haklısın, haklısın. E, biraz da Kuzey Avrupalılara bakalım. Kuzey Avrupalı gelinler kaynanalarına karşı çok saygılı oluyorlarmış diye duydum.
Aa, bak anne bu da Diana. Türkçe eğitimi alıyormuş. Kendisi İngiliz oluyorlar.
Ver bakayım. Ah tamam, bu çok güzel işte. Ay biz bunu alalım. Asil ailemize de en uygunu bu.
Ee ne oldu? Karar verdiniz mi? Misafir öğrenci olarak kim istiyorsunuz?
Ah verdik verdik. E, biz bunu, Diana'yı beğendik. Maşallah pek de güzelmiş. E, Mazhar'ıma da çok yakışacak.
Kime dediğinizi anlayamadım.
Ay, ay pardon, yani ülkemin tanıtımına Mazhar'ım katkım olacağı için çok mutluyum diyorum. Ya.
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 <laughs> Reyhancığım, düşündüm de artık bu kadar naz yeter değil mi? Ay Müfit'i affetmeye karar verdim. Sen ne dersin?
<laughs> Bilmem, ben şimdiye kadar kimseye naz yapmadığım için bilemeyeceğim. <laughs>
Ah, Müfit'e gidip onu affettiğimi söyleyeceğim.
Evet, keşke benim de gidip affedebileceğim birisi olsaydı. Veya beni affedecek birisi olsa da olurdu yani.
Ya Mazhar'a hangi konuda yardımcı olabilirim acaba? Aklıma da hiçbir şey gelmiyor. Ya, neyse evine gideyim de belki orada doğaçlama bir şeyler bulurum.
Ladies and gentlemen and the others, and this is fındık lahmacun, uh, Turkish nut lahmacun. No, no, okay, okay, okay. This one is orta boy, medium lahmacun. Uh, okay, okay, the last one is uh, um, X large, X large, aile boyu lahmacun, large, bol, uh, family boy. This is, yes, all of them are uh, ballı ses lahmacuns. Yeah, wonderful lahmacun. Ka kapı çalıyor. Ay Allah. Oh. Hah, gel kanka gel ha.
Sana yardım etmeye geldim kanka.
Ah, çok güzel. İngilizcen iyi midir?
Ee, İngilizcem mi? Pek iyi sayılmaz. Hatta doğruyu söylemek gerekirse İngilizce olarak söyleyebildiğim tek şarkı Yes No Yes No dizi olduk Lo'dur.
E, o zaman bana yardımın olamayacak demektir.
E, dur be kanka, sana başka konularda yardım edeyim. Bak istersen çamaşırlarını yıkayayım ha. Hatta camlarını sileyim.
Ne?
Veya istersen bulaşıklarını yıkayayım ha. Hatta eğer gıcık oluyorsan senin yerine gidip açık oturum geyikçisi Levent Orhan'ı döveyim.
Ha, saçmalama be.
Yanlış anlama, hani sen kendini İngilizce öğrenmeye verdin ya, ev işlerini yapamıyorsundur diye söylüyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa beni çağır, olur mu?
Olur olur. Tamam be, ne diyor bu shortman de aman, evet. Uh, the, this uh, Turkish wonderful ballı ses lahmacuns. Uh, o kadar nefis ki bayılacaksınız, bayılacaksınız, bayılacak, bayılacak, bayılacak. Heh, drop drop. Ya o kadar nefis yani, dropacaksınız. Aman. Geldim, geldim. I am coming, I am coming. Aa.
Müjde, müjde! Sana güzel bir kız buldum minik kuşum.
Aa, yani anne, ne zaman şu eve Mazharcığım sana bugün evlenmek için kız bulmadım diyerek geleceksin acaba?
Evladım ben onu evlenmen için bulmadım ki. Hani İngilizce öğreniyordun ya, onun için buldum.
Nasıl yani?
Bugün bir oper bürosuna gittik de abi, oradan sana bir İngiliz kızı bulduk.
Adı Diana. Safkan İngiliz. İstanbul'da üniversitelerden birinde Türkoloji bölümünde okuyor. Yani eğer burada kalacak olursa sana hemencecik İngilizceyi sular seller gibi öğretir.
Tabii sen de ona Türkçe öğretirsin çünkü biz onu misafir öğrenci olarak aldık.
Bak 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 işte bu da resmi.
Yani sadece lisan amaçlı öyle mi?
Kesinlikle.
Madem karşılıklı birbirimize dil öğreteceğiz, o zaman olabilir.
Yaşa benim aslan oğlum. Kız bu akşam gelecek, tamam mı?
Tamam.
Bak, o sana İngilizce öğretir. Sen de ona Türkçe öğretirsin. Karşılıklı uzun yıllar öğrenip durursunuz.
Belki de Allah bir yastıkta öğretir.
Anne Allah aşkına saçmalama. Ya evlenmek istemediğimi sana kaç kere söylemem gerekiyor?
Evladım, minik kuşum, sen böyle evlenmem diye tutturuyorsun ama e bir de ta üçüncü Mahmud'a dayanan soyumuzu düşün.
Aa.
Yani e, sen, sen böyle yapıp durursan e, bizim maazallah soyumuz e, hoşaflık kayısı gibi kuruyup gidecek.
Allah.
Neyse hadi biz şimdi gidiyoruz. Ha, bana bak, unutma, kız bu akşam sana geliyor. Yürü.
Unutmam tamam öf tamam.
E abicim, iyi dersler.
Ne var? Hadi hadi çok konuşma. Zevzek.
<laughs> Vay be. Kul sıkışmayınca Hızır imdada yetişmezmiş. Bu İngiliz Diana tam zamanında geliyor ha. <laughs> Daha güzeli yok muydu bu? Ha! Ha! Ay! Ay! Aa, Ruhsar'la bugün bizim tanışma yıl dönümümüz. Evde baş başa kutlayacaktık. Allah! Ne yapacağım ben şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El